Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı hafta sonları. Bu kanalda yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bunlar sadece benim kendi kişisel görüşlerimdir. Şimdi e, önce gene kanalımızdan herkese merhabalar. Türkiye'de yapılmayanı yapıyoruz. Küçük sermayeli şirketleri herkese tanıtıyoruz. Paranın veya kazancın burada olduğunu, daha çok olduğunu bas bas bağırıyoruz. Burada da çok farklı bir şey yaptığımız için e, siz de kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok çok memnun oluruz. Şimdi Gündoğdu Borsa olarak e, önce borsamızı yorumlayalım. Cuma günü çok güzel alımlar geldi ve tarihi zirve olan T L bazlı tarihi zirve olan dokuz bin sekiz yüz altmış üç e, direnci açıkçası hacimli bir şekilde kırıldı. Nerelere kadar gitti? dokuz bin dokuz yüz altmışlara kadar gidip az bir aşağı çekildi. Ama bu önümüzdeki hafta için muhtemelen e, hareketlerin yukarı göstereceğinin e, açıkçası burada e, göstergesi. Şimdi bakın haftalık mumla da çok güzel bir e, mumla yukarı doğru gidiyor. Hacim de bir önceki haftaya göre, bir önceki hafta kötüydü. E, bir önceki haftaya göre iyi. Günlükte de çok çok güzel yerdeyiz. Şurada geçen hafta dört gün e, satış vardı açıkçası. E, sonra cuma günü alış. Bu haftada bir, iki, üç, üç gün satış vardı. Bir gün alış. E, hafta zaten bir gün tatildi açıkçası. E, bir gün alış. Şimdi borsa böyle üç dört gün işte dediğim gibi üç dört gün kötü gidiyor. Sonra bir günde bütün o beklediğiniz e, işte atıyorum zarardaysa zarar veya kârdaysa da daha fazla karı size açıkçası veriyor. E, şimdi bu videomuzun konusu e, haftalık yükselme potansiyeli olan hisseler. Tabii ki BIST yüz hisseleri de içinde var ama BIST yüz hisseleri fazla bizim alanımıza girmiyor. Çünkü açıkçası e, çok e, uzun süre bekletiyor veya az gidiyor. Bizim açıkçası canımız sıktığı için biz çok dediğim gibi daha çok küçük sermayeli şirketlere ağırlık veriyoruz kanalımızda. Şimdi e, yükselme potansiyeli gördüğüm hisselerden bir tanesi C V K Maden. Açıkçası C V K Maden'i açıkçası zaten bas bas bağırıyoruz. Bu e, küçük sermayeli bizim e, bebek şirketimiz e, diye beğendiğimiz şirket diye. Tabii ki biraz bekletti. Biraz herkesin tabii ki canını sıktı. Bakın son iki günde ciddi hacim var e, şirkette ve e, şuradaki düşen trendi de burada açıkçası hacimli şekilde kırıyor. Tabii ki biraz satışıyor ama pazartesi buradan tepki alırsa müthiş alım yeri olur. Bunun altına stop. Şurayı dört yüz kırk beşlere stop konup bu şirkette hareketler hızlı şekilde, çok hızlı şekilde eski tarihi zirvesi beş yüz otuz beşlere gitme potansiyeli çok çok açıkçası var.
E, ama buralardan tabii ki kar alabilirsin diye düşünüyorum. Buradan kar alırsın. Üstünde kapanış yaparsa bir iki gün hacimli şekilde birkaç gün hacimli şekilde gene şirketi alabilirsin. Burada biz iyi niyetle açıkçası herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Niyetimiz iyi. Kimseye açıkçası mal kitlediğimiz de yok. Hiçbir hisseyi övdüğümüz de yok. Haksız yere övdüğümüz yok. E, karsız bir şirketi hemen hemen bahsetmiyoruz. Hep e, güzel karlı ve potansiyelli şirketleri bahsediyoruz. Tabii ki bilanço dönemi mesela C V K açıklamadı ama çok büyük oranda takip ettiğimiz için e, K A P e, uygulamasına çok e, iyi işler attığı için muhtemelen e, bilanço da iyi, gel iyi gelecektir. Ama iyi gelen bilançoları da zaten burada kanalımızda söylüyoruz. C V K Maden'de e, bilanço gelmedi ama hareketler büyük oranda yukarı olacaktır. E, stop noktası dört yüz kırk beş. dört yüz kırk beşi bile söylüyorum. dört yüz kırk beşin veya biraz daha esneyebilirsin. dört yüz yirmi. yirmi günlük hareketli ortalamanın altına da koy, koyabilirsin şirketi. Stopunu kısa düşünüyorsan. Ama orta uzun vadede zaten şirket harika bir şirket. kırk milyon e, tahminim e, açıkçası e, sermayesi vardı yanlış bilmiyorsam. Şimdi yeni kadrajımıza takılan, bizim stratejimize uyan e, bir şirket daha yakaladım çalışırken. Bu arada günlerden cumartesi yine işte e, tabii ki ailemizle vakit geçirme imkanı da vardı ama ben şu an ortalama bir buçuk saattir falan bu video için çalışıyorum. E, herkes kazansın diye, e, Türkiye'ye, ülkemiz, insanlarımız kazansın diye burada da emek sarf ediyoruz. Açıkçası buralarda çok güzel. Ben Fethiye'de yaşıyorum. Burada artık iyice yaz havalar bu. Bugün herhalde bir herhalde otuz derece falan vardı. Ama bu sıcakta bile biz sizler için e, açıkçası çalışıyoruz. Video çekiyoruz. Siz de destek için abone olursanız ve videoların altına küçük de olsa bir yorum yaparsanız bizi açıkçası çok mutlu edersiniz. İşbir Holding bak bakın e, burada önce e, biraz temel olarak konuşalım. Temel olarak konuştuğumuzda şirket e, otuz iki milyon sermaye bize uyuyor. Küçük sermayeli şirket bir. Karı yüz altmış bir milyon. Sermayesinin beş katı. Bakın karı var şirketin. beş katı sermayesi. Bir önceki döneme de yüzde altmış karını artırmış. üç ay önceye göre şirket yüzde altmış karını artırmış ve halka açıklık oranı yüzde otuz bir. Bu şirket ne yapıyor? altmış sekiz yılında kurulmuş çok eski köklü bir şirket Ankara'da. Her çeşit sahada yatırımlar yapmak, ortalıklar kur, ortaklıklar kurmak, kurulmuş ortaklıklara katılmak, menkul kıymet portföy işletmeciliği ve aracılık faaliyetleri niteliğinde olmamak şartıyla kuruluşlara ait hisse senetleri almak, satmak gibi. Aslında e, biraz daha biraz daha şöyle yapalım. E, evet. Biraz daha bizim işimizi yapıyor. Hisse senedi öneriyor, söylüyor, para kazanıyor. Biz de açıkçası e, bir nevi öyle yapıyoruz. Biz de biz çalıştığımız iş adamlarımız var. Onların tabii portföylerini yönetiyoruz. Özel e, tabii bir hizmet oluyor bu. Bunlar da o şekil yapıyor. İnşallah biz de İşbir Holding gibi inşallah büyük bir holding oluruz. Hedefimiz o yönde bakalım. Şimdi düşen trendi burada İşbir Holding kırmış. Şöyle bakın.
Kısa vadelik düşen trend zaten tavana yüzde, herhalde yüzde yedi sekiz açtı bilançodan sonra. Ve tavana tabii ki yapışmış. Şirketin iki yüz altı lira hedefi var. Bence orta vadede bu fiyatlara iki yüz dört, iki yüzlere çok büyük oranda gidecektir e, şirket. Çünkü e, burada hareketli ortalamalara bakın. Hepsi birbirine girmiş ve hepsinin yönü yukarıya dönmeye başlamış. Bakın hacim M A C D yukarı kesmiş bir. Hacim çok fazla iki. E, stokastik çok güzel yerde. R S I çok güzeldi. Bu şirket e, çok çok e, bence yukarı gidecek, hızlı gidecek. Ama şirket biraz sığ olabilir. Bu tarz mum çubuklarında şirket e, sığ hareketler e, ne derler? E, yani bazı saatlerde alıma açık veya kapalı olabiliyor bu tarz şirketler. Hangi saatlerde açık oluyor onu da bilmiyorum ama şirkette çok büyük oranda yani şuralardan buralardan alanlar para kaybedeceğini çok zannetmiyorum. iki yüz günlük altına, iki yüz günlüğe de yakın. Bütün hareket ortalamalar da birbirine yakın. Çok sert yukarı hareketlerin gitme potansiyeli, yani şuradaki olayı, e, şuradaki olayı e, buranın yapma potansiyeli çok çok fazla. Kısa düşünüyorsan yüz elli birlerde kar alabilirsin. Şu an yüz otuz üç kırk. E, ve stopunu da yüz yirmi üçe e, koy, koyabilirsiniz. Bakın yüz yirmi üç T L'de iş bir onlukta stop koyacak şekilde bence pozisyon alınabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel görüşlerimdir. Herkesin para kazanması amaçlı söylüyorum. Bu da bizim kadro temel teknik açıdan harika açıkçası e, gözüküyor şirket. İşbir Holding'i kimler almış ona da bakalım. Hızlıca alıcılar: Osmanlı Yatırım yüzde kırk bir, Finans Bank on dokuz, Deniz İş Yatırım e, toplamış. Toplamda da Garanti, İş Yatırım, Ak, e, Alnus Yapı Kredi baya baya e, şirketi toplamış. Bu da radarımıza girdi. İkinci şirketimiz bakın G R T R K. Bu şirketi e, yanlış hatırlamıyorsam Perşembe, Cuma günü video çekmedim. Cuma günü video çekmedim. Neden çekmedim? E, açıkçası Cuma günü bayağı bir demoralize bir gündü benim için. Uzun süredir e, borsada bu kadar kısmetsiz bir e, açıkçası gün mü diyeyim, hafta mı diyeyim e, geçmemişti. O yüzden bayağı bir demo çok ciddi çalıştığım için o kadar çalışmanın karşılığında da tabi alamadığımız için çok demoralize oldum açıkçası. Cuma günü o yüzden enerjim bittiği için video çekmedim. E, tahminim Perşembe günü e, G R T R ikiyi söylemiştim. Çok büyük oranda burayı kıracak ve gidecek diye. E, ne, ne demiştik? E, burayı kırdı ve e, yüzde yediye kadar çıktı G R T R iki. Yüzde tavan olmadı. yüzde altı yedilere çıktı. Büyük oranda gene bu hafta yükselme potansiyeli bekliyorum. Bakın bizi izleyenler gene burada kazandı. yetmiş ikiye stop koymak şartıyla G R T R K, yani Grain Türk Tarım e, bizim stratejimize uyuyor. Sermayesi düşük. Tahminim yüz milyon falan. Kar da bayağı iyiydi. Bu dönemde iyi gelirse büyük ihtimal gelecek gibi gözüküyor.
E, iyi gelirse çok çok yine güzel yerlere gidecek. Bizim e, stratejimiz uyan bakın şirketin e, grafikleri nasıl? Hep düşüyor, kalkıyor, düşüyor, kalkıyor. Fazla elli günlükten aşağı şirket hemen hemen düşmemiş. Bakın elli günlük ortalamadan aşağı hemen hemen düşmemiş. Yani gene diyelim ki elli günlüğü buralara düşse bile büyük ihtimal elli günlükten gene tepki alır. Ama bilanço iyi gelirse tabii ki bu da e, bence gene yükselecek. Şimdi ikinci şirketimiz e, Lüks Kadife. Lüks Kadife e, burada bakın ana e, direnç burada işte yüz yirmi yediler. Bu da yüz yirmi yedinin üstünde tavan kapattı. Cuma günü. Cuma günü e, V I P grubunda bunu ben yakaladım ama e, söyleyecektim. E, yüzde üçlerde dörtlerde neyse. Çok büyük oran tavana gideceğini biliyordum ama enerjim o kadar düşük olduğu için açıkçası söyleyemedim. O da gitti tavana. Çünkü diğer söylediklerim gitmedi. Şimdi e, işte e, hissemiz de fazlaydı. E, bunu da paylaşıyorum ben. Bir, bir kişi yazmış ya hocam sen V I P grubunu mu bahsediyorsun? Yoksa işte e, hisseler mi insanlara söylüyorsun? Ya V I P grubunda da bahsediyorum, hisseleri de söylüyorum. Sen hangi niyetle bizle tas konuşuyorsun onu da bilmiyorum. Ben V I P grubunda bahsederim. Çünkü orada da insanlar, onlara özel bir video çekmiyorum. Orada insanlar bizle e, bir kıymet bilip bizle beraber yürüyorlar. E, paralarını emanet ediyorlar. Beraber bir yol yürüyoruz. O insanlara da e, saygım çok sonsuz. Onlara da tabii ki burada onlarla da beraber yol yürüdüğümüz için onların da hisseleri var bahsettiğim hisselerin içinde. E, bizim de portföyümüzde olan bazı hisseler oluyor. O yüzden onlara da yararlanması için onlara da tabii ki burada bahsetmem de lazım. E, bir yol yürüdüğüm zaten onlar da sizlerin içinden gelen insanlar. Bir fazla da bir yabancı da yok. Yani bunları da bahsediyorum. Onları da bahsediyorum. Tabii ki rahatsız oluyorsan izlemeyebilirsin. Ama Türkiye'de yapılmayanı yapıyoruz. Ben adım gibi eminim. Her kişi, her çoğu kişi de e, bizden çok çok güzel bahsediyor. Bir tane Emrah tahmin ya Emrah ya Akkoç ya Ak, Akkurt mu? Veya bir Emrah diye bir adaşım yazmış. Hocam biz adaşız senle. E, senin video çekmediğin gün e, sabah olmuyor. Biz ben herkese de öneriyorum seni. E, senle beraber çok e, açıkçası e, ne derler, hem ileri gidiyoruz hem çok seviyoruz seni, saygı duyuyoruz diye çok güzel. Tabii ki bunlar da insanı mutlu kılıyor bu kadar emeğe karşılık. E, ailesinden görüyor, bize saygı duyuyor. Lüks Kadife çok büyük oranda gene bu hafta yukarı gidecektir. Burayı kıracaktır. Neden? Bakın hacim çok ciddi geldi. Neden? Çünkü artık Lüks Kadife tabii ki bizim stratejimize uyudu ama karı biraz düşüktü. Ama bu dönem kar getirdiği için şu an bizim e, kadrajımıza bu üç ay bizle beraber yol alacak. Bakın çok güzel burada. Herkesin para kazanması için söylüyorum. Bunları açıkçası çoğu kişi yapmıyor. Bize açıkçası yapmadılar. Ben de yıllarca YouTube izledim. E, ama sonrasında bıraktım tabii ki. İyice artık bir yere gelince bıraktım. Ama dediğim gibi e, Bu tarz bir ne stil e, şeklinde yapan var, ne de insanların böyle öğrenmesini, para kazanmasını bizim gibi isteyen var. Ben para kazandıkça insanlar, ben mutlu oluyorum. Bazısı çekemiyor, mutlu olamıyor. yirmi sekiz milyon sermaye, bakın bir, bir önceki dönem yirmi milyonken bu dönem yüz otuz dört milyon. Yani bir önceki dönemi yediye katlamış karı bir. Sermayesini altı, altı kere üç on sekiz yapar. beş kere iki on. Yani dört beş katı ortalama sermayesinin karı var ve öz kaynaklarını da yüzde yüz artırmış ve yüzde on yedi halka açıklık oranı. Evet. Şimdi F K yirmi altı, P D D evet tabii ki pahalı ama bakın bilimsel olarak pahalı ama diyorum ya, Ferrari'yi ucuza alamazsınız. Bu şirketleri ucuza alamazsın. BIST otuzu ucuza alırsın. Al ucuz diye al o zaman. F K bir iki bilmem ne. Al abi, o zaman beklersin. Gitmiyor gitmiyor. Yani bu şirketler gidiyor. E, yaprağa da benimle dalga geçmişlerdi. Birazdan, biraz sonra yaprak şirketine de geleceğiz. Şimdi bu hacimli kırdığı için az bir şey buralarda oyalansa bile yukarı çok ciddi sert hareketler yap, e, lükste görme ihtimali, şuradaki hareketleri e, görme ihtimalimiz var. Şuradaki, şuradaki hareketleri yukarı, şuradaki hareketleri bile, yani şu hareketi bile görebiliriz lükste. Ha, stop koyacağım dersen e, yüz on üçlere stop konulabilir. Buralara bilmiyorum. En, yani en kötü yüz beşlere diyelim yüzde yirmi falan stop koymuş oluyorsun ama ben zannetmiyorum ki bu şirketin artık yani bütün şartlar, küçükken bizim Voltran vardı. Voltran'ı e, oluşturalım falan muhabbeti vardı veya o çizgi filmde Voltran'ı oluşturuyordum falan. E, burada da şu an Voltran e, bizi tabii eskiler bilir. E, yeni arkadaşlar, gençler çok bilmez. Burada şu an Voltran oluşmuş gibi gözüküyor. Gündoğdu borsanın stratejisine göre. Ha, biraz düşerse ben yaslanırım arkama. Bir bakarsın bu şirket, bakın tarih atın yirmi yedi Nisan. Bu şirket belki bir ayda yüzde yüz yapar. O zaman da e, o zaman da herkes bizi bilmiyorum konuşur mu ne yapar bilmiyorum ama şu an az konuşuyor, canım da sıkılıyor. üç bin altı yüz yeni olduk abone. Aslında bu bence kanalın hakkı. Şu an için elli bin aboneydi. Ama canımız sağ olsun, bakalım biz çalışıyoruz. Çalışana Allah verir. Ben sadece onu bilirim, onu söylerim. Bugün olmaz, yarın olur. Yaprak şirketi, yaprak şirketi bakın e, ne demiştim? Şu gün e, tahminim çarşamba, e, çarşamba mı söyledim? Perşembe, cuma. Evet. Çarşamba söyledim. Perşembe aşağı düş, düştü şirket. Tabii düşeni kırdı şurada. Düşen, düşenden onay aldı. Ve cuma günü tavan oldu. Ne demiştik? Yaprağa bakın konuşmuyorum bayağıdır ama artık zamanı geldi demiştim. E, bizi de bu şirket yanıltmadı. Ee, gene tavan oldu. Bakın bizi de izleyenler gene burada kazandı. Bu, burayı da yaprak işte bilanço iyi gelecek herhalde. Bilanço gelmedi. Geldiği zaman burayı ciddi kırıp gene şuradaki hareketi e, yapabilir. Yaprağı zaten ben e, kanalımda tahminim iki yüz yirmi üçlerden söylemiştim. Hatta şuradaki rally'yi yakaladım diye söylemiştim. Bakın şurada da patlama potansiyeli çok demiştim. Burada da patladı. Biz şu an burada söyledim. bir, iki, burada söyledim. iki. Sonra nerede? Herhalde şuralarda bir daha söyledim. Sonra bir daha söylemedim. Uzun süre söylemedim. Şimdi şurada söyledim.
Sonra ne olmuş? Bakın e, büyük oranda da bu şirket bu hafta haftalık e, potansiyeli yüksek. yirmi günlüğün altına stop üç yüz doksan altı, biraz fazla mı oluyor bilmiyorum da üç yüz doksan altı dört yüz arasına stop konursa e, yukarıya doğru hareketlerin gitme ihtimali fazla. Sanica, e, gene biraz hızlı geçiyorum. Videomuz çok uzuyor. E, muhabbet uzuyor. Elinde olan hisseleri e, arkadaşlar herkes yararlansın, herkese faydamız dokunsun. Sanica bakın biz ne demiştik? Şuradan gelip buradan çıktık demiştik. Sonra biraz gitti aşağı çaktılar. Bakın hisse zaten elliden elli liradan buraya otuz liraya düşmüş. yüzde yirmi falan demek yani otuz otuz beş lira otuz yedi liraya düşmüş. yüzde yirmi falan zaten hisse düşmüş. Yani buralardan iyi bilanço getiren şirket alınabilir. Yabancılar da ciddi topluyor şirketi. Bu yirmi günlük altına şuraya stop konup yani otuz altılara stop konup hareketler buradan çok büyük oranda yukarı gitme potansiyeli var. Bu şirketi Cuma günü de ciddi oranda yabancılar topladı. Ee, e, dediğim gibi yirmi gün otuz altılara stop konup hareketler buradan gene yukarıya gitme ihtimali var. Şurada bir patron mal sattı. Ee, patron e, mal satmış. Bir de yabancılar da bir, bir kısım yabancılar da burada sattı. Şimdi hocam yazmışlar. Hocam ben Sanica'yı da demiştim bu arada. Ee, herkes bizim sayemizde orada da kazandı. Biz V I P'te de onunla kazandık. Ee, Sanica'yı demişler işte hocam patron sattı şöyle oldu böyle oldu. Vallahi patron akıllıymış. Kısa sürede yukarıdan karını almış. Biz patrondan önce sattık ama bu arada. <laughs> Biz daha akıllı oluyoruz herhalde. Ama dediğim gibi mesela bir tane bizi izleyenler iyi biliyor. Ee, şey hangi şirketti o? Arese miydi? Ee, Arese mi? Ege Pro. Ege Pro'yu söylemiştim. Ee, tam tam direnç kırılırken orada e, Ege Pro'yu sattılar. E, ben olsam satmam, az daha gitsin öyle üç dört günde yüzde yirmi otuz yapsın öyle satarım demiştim. Şimdi buranın patronu bence akıllı veya işte bizim gibi bir tarz kişilerle yürüyor bence. Ama Ege Pro orada bence yanlış yerde malı sattı. Sanica gene yükselecek diyorum ben. Gürsel Turizm hızlı geçiyorum. Gürsel Turizm bizim stratejimize uyuyor. Harika bilanço getirdi. Gürsel Turizm yalnız e, şu biraz açılsın bilgisayarda. Bilgisayarda yaktık biz de. Evet. Şimdi burada Gürsel Turizm'de bu hareketlerin hızlanması için şu e, teknik olarak bakın şurayı yaptığımızda burayı kıramış. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı burayı sağlam kıramış. Burayı son gün kırmış ama buranın altına düşmediği şekilde bakın seksen dokuza stop konup bu şirket e, stop bakın stopa e, ciddi olmanızı tavsiye ederim stopta. Bazı işte üç beş yüzde üç beş on neyse kaybedip burayı da bu hafta kırarsa büyük ihtimal hızlı şekilde yukarı hareketler gidebilir bu şirkette de. Şimdi e, bilançosu çok çok iyi gel iyi gelmişti. Ona da hemen bakalım Gürsel'e de. Kadife'ye baktık zaten. Bakın Kadife de özel bir hissedir. Şu an bizim dediğim gibi Voltran'ı oluşturdu yani şu an bizim şartlarımızı oluşturdu ama biraz düşebilir. Kork, korkmana hiç gerek yok diye düşünüyorum. yüz iki milyon sermaye bakın bir milyar kar getirmiş Gürsel. Çok çok iyi bilanço. Bir önceki döneme kadar üç kat artmış ve yüz yirmi bizim stratejimizi burada da Voltran oluşuyor ama Gürsel bir şekilde seksen ikilere seksen beşlere düşerse bakın çok güzel alım fırsatı olur. Ben o kadar söyleyeyim ama burayı da yararsa çok ciddi hızlı şekilde de yukarıda tırmanabilir Gürsel. Ee, sonraki şirketim Teknosa alım yerinde olan, bana sorarsanız patlama potansiyeli olan benim sevdiğim pozisyonu. Bakın yirmi günlükten üç gün satış yemiş. Sonra yutan mumla yukarı alış e, görmüş. Ben bu tarz pozisyonları açıkçası e, girmeyi seviyorum. Çünkü e, buradan düşen trend bakın kırıldıktan sonra üç gün onay almış. Sonrasında yutan mumla günü kapatmış. Ben tepeden de burada zaten elli beşten kırka düşmüş. Şunun altına stop konup otuz dokuz kırklara stop konup yukarıya oynanabilir. Büyük oranda da bu şirket gidecektir. Çok çok büyük oranda. Son, e, sondan bir önceki şirketin Miatek. Miatek zaten bizim stratejimize uyuyor. BIST yüz şirketi. BIST yüz düşmesiyle beraber o da düştü. Ama buralar şu an dip yapıyor bence. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere falan vurmuş. Ee, burada da ciddi bir destek var. Buralardan artık dönecek gibi gözüküyor. Bu hafta burayı şak diye, bu şirketin şöyle bir özelliği var. Çok hızlı tavan olabiliyor. BIST yüzde bu yüzden ben de beğeniyorum. Ee, bu şirket bir gün yeşil yaktıktan sonra bence çok hızlı şekilde yukarı gidebilir Miatek. Bu hafta da ben yükseliş açıkçası bekliyorum. Ha, olmayabilir ama ben bekliyorum açıkçası Miatek. E, kârı da çok kötü gelmedi. Bir beklentinin bir tık altındaydı. Şimdi size değişik bir şirketten bahsedeceğim. İmaş M. Şimdi İmaş M bizim stratejimize uyuyor mu? Hemen bakalım. Şimdi burada açıkçası kar açısından çok bir şey yok İmaş M. Ama şurada kap, kap uygulamasına geldiğimiz zaman bakın. E, burada bak e, kapa bildirimleri yeşil enerji hakkında yatırımlar yapıyor. Ama burada bir tane sipariş alımı var. Afrika ile alakalı on üç milyon dolar bir. yetmiş milyon dolar e, ne diyor burada? Alınan sipariş mi yetmiş milyon dolar. Yıl sonuna kadar alınabilecek potansiyel siparişlerle birlikte yüz milyon dolar şirket e, açıkçası burada İmaş M e, şey alacak. Ne derler? İş alacak. Şu an bakın e, iki yüz otuz bir milyona e, bu dönem on dört milyon. Çok çok az bir kar yazmış. Ve bir önceki dönemin bile atıyorum işte altı katı falan düşük kar getirmiş. Ama öz kaynakları çok artmış. yüzde elliye yakın öz kaynağı artmış ama şirket burada e, bir patlarsa ki patlama potansiyeli şöyle var. Şuradaki hareketi yapabilir mi? Yapabilir açıkçası. Şurada ciddi hareketi var. Burada da başlamış artık. iki yüz gün bütün ortalamalar e, birbirine girmiş ve artık yön yukarı dönmüş. Zaten bu kapta yüz milyon dolar. Bakın şirketin sermayesi iki yüz otuz bir milyon. yüz milyon dolar desen, dolar otuz iki lira desen üç milyar. Burada üç milyar ciro var. Öz kaynağının bile üç katı şu an bu sene içinde ciro bekleniyor. Şu an bakın burada önemli bir detay var. Bilanço kötü gelmiş olabilir. Zara, e, kar az gelmiş olabilir ama Buradaki kapı uygulamasındaki takip edersen, bakın kapı uygulamasını bir borsacı bir gece saat on buçuğa ben kuruyorum. Her gece on buçukta telefonum çalar. Orada çaldığı zaman bakarım ne oluyor ne bitiyor. Bakın iyi bir borsacı bunu yapar. Siz de yapın. Yarın gün neleri getireceğini bilemezsin. Bir, bir hisse yakalarsın. on tavan gidebilir. Burası borsa. Yani e, bir borsacı da bunu yap, yapmalı. Bunu da söyleyen bir tane biziz. Siz de destek olup abone olursanız, videolara yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bakın ciddi para kazanırsınız. Benden söylemesi. Bakın iki haberden sonra bakın iki tavan yapmış şirket. Yani bu şirket belki on tavanda olabilir. Ama tabii ki yani bazı yerlere stopunu koyacaksın. on yedilere stop düşerse biraz stop kısa var düşünüyorsan stop. Ama önümüzdeki üç altı ay boyunca şirketin yani çok yukarılara gitme potansiyeli burada ben görüyorum açıkçası. Bakın iki yüz günlük ortalama, bütün ortalamalar birbirine kesişmiş ve şirket bakın yani M A C D yukarı kesmiş. iki gün ciddi hacim var. Şirkette bence baya baya yol yukarı gözüküyor. Yar, e, pazartesi şak diye de açıkçası tavana gidebilir. V I P grubunda bizle yol almak isteyenler Instagram'dan bizi burada takip edebilirler. Pardon, mesaj yazabilirler. E, bizle çok cüzi bir ücretle burada aylık bizle e, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, hisse alıp hangileri satıyoruz, nasıl yapıyoruz, bizle beraber olabilirler açıkçası. Bir. İkincisi bilgi güçtür. Bizim stratejimiz bilgi güçtür ve e, bilginin yanında teknik analiz bu işin hemen hemen bize göre her şeyidir. Biz çok farklı bir bakış açısı sizlere sunuyoruz. Sizlerin de küçük yatırımcının her zaman arkasında ve yanındayız. Siz de destek için abone olup videolara beğeni ve yorum atarsanız çok memnun oluruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.